Haber alın. Bana bak.
Yedi gün önce oldu. Eşim hastaydı. Astım kova kronik hastasıydı. Yatıyordu evde. Facebook'tan e, benim adıma bir tane Messenger'dan mesaj geldi. E, o ah, bir tane kardeşim, yani kardeşim diyeyim artık. E, ben ona atacaktım. Yanlışlıkla başkasının telefonuna gitti. Ya ondan sonra benim fotoğrafı karakola gittikten sonra öğrendim. Geldiler bizi evde darp ettiler. Eşimi ve beni. Fotoğraf yüzünden, ama yan, gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum, yanlış oldu. Hani gerçek olsaydı ben yani çocuk, çoluk çocuğu bırakırdım, çıkar giderdim ama yanlış anlaşılmadan dolayı oldu. Evimi, evimi barkımı bıraktım. Messenger'dan bana mesaj geldi. Ee, karşı komşuma göndermişim. Karakola gittim.
Siz bu mesajı şikayet etmek için kuruma mı gönderecektiniz?
Evet, evet, evet doğrudur. Ee, oraya gönderecektim. Ona göndereceğime başka yere göndermişim. Ee, açıklamasını yaptım. Kendilerine de, kendileriyle de konuştum. Konuşurken yüzüme vurdular zaten. Dedim kardeşim yanlış anlaşılma var yani. Herkes namus sahibi. yirmi iki senelik ben evliyim. Eşim bana vurmamış. Sen bana neden vuruyorsun? Yani ondan sonra geldik biz karakoldan eve geçtik. Tekrar eve baskın getirdiler. Biz de polisler, polis aradık. Dedik ki iki günde hatta kapıda kaldık. Yani gittik hastanede kaldık. Geldik polis abilere sığındık. Polis abiler de bizi otele getirdi.
Can güvenliği dolayısıyla evinize giremiyor musunuz?
Can, evet, evet, aynen öyle. Biz gidemiyoruz, korkuyorlar. Hatta çocuklar da korkuyor. Ee, ben oğlum ameliyat olmuştu. Oğlum yatıyordu. Yataktan çıkarıp mecburen çıkmak zorunda kaldık. Ev sahibi bile bırakmıyor. Çıkıyor diyor, mahallemizden çıkın gidin. E ben ne yapayım? Ben dört tane çocukla kendim, eşim hasta.
Darp ettiler.
Evet, evet. Yüzüme gözüme vurdular.
Kaç kişiydiler peki?
Hatta vardı on, on beş yirmi kişilerdi.
Evinize baskın mı düzenlediler?
Evet, evet. Kapıların kilitleri falan hep kırıldı. Biz bunu polis abilere de söyledik zaten. Ben bir şey istemiyorum. Hani bana değil de çocuklarıma acısınlar.
O darp sırasında çocuklar evde miydi peki?
Evet, evet. Evdeydi. Hatta benim şu kızım yani. Ona bile vurdu. Kapı arkasında sıklardılar.
Olay ben e, evdeydim. E, yatağımda yatıyordum. Ben rahatsızım. Hastaneden yeni çıktım. Ben e, astım kova hastasıyım. E, Ben yatakta yatıyordum ablacığım. E, Eşim dışarıya ç- bu şahıslar e, çağırdı e, eşimi dışarıya. De, demiş ki kocanı çağır, çekyat falan taşınacak. Evini taşıyordu o sıra. E, çıkt, e, eşim dışarıya çıktınca eşime vurmaya başladılar. Ondan sonra beni çağırdılar, dışarıya çıktım. Dedim ki eşime niye vuruyorsunuz falan filan. Ondan sonra tuttu benim göğsüme e, tekmeyi vurdu. Tekmeyi falan vurdu. Düştüm merdivenlerden aşağı. Merdivenlerden aşağı düşünce kapıyı ben tuttum, içeriden kilitledim. Çocuklar o sırada korkmaya başladı. Korkmaya başladı. Ben tuttum yüz elli beşi aradım. Polisler falan geldi. Ondan sonra çocuklarım e, yani ağlamaya, sızlamaya başladı. Yol, e, Yenişehir Karakolu'ndaki polisler falan gelince ben durumu orada öğrendim. Ne oldu, ne bittiğini. Bir gün beni nezarete aldılar. Ondan sonra savcılığa çıktım. E, adli kontrol e, şartıyla beni serbest bıraktılar. Durum bu. Ev,
Peki şu anda evinize dönebiliyor musunuz? Nerede kalıyorsunuz?
yok. Şu an eve falan gidemiyorum. Polisler tarafında e, getirdiler beni buraya yerleştirdiler iki günlüğüne. Korkumuzdan yani evimize bile gidemiyoruz.